Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin eski paylaşımlarını en güzel şekilde yeni bir video haline getirip sizlere sunuyorum arkadaşlar. Setten olan en eğlence dolu ortamın muhteşem görüntülerini ve yeni sezonun yeni çekimlerinin kamera arkası görüntülerini bir araya getirip sizler için muhteşem videolar hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel ve en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.